Büyük Gustav, İkinci. Dünya Savaşı sırasında imal edilmiş dünyanın en büyük ve etkileyici silahlarından biridir. 800 mm çapında ve 4800 kilogram ağırlığındaki mermileri 48 km uzaktaki hedeflere fırlatabiliyordu. Normalde Fransızların Maginot hattını yok etmek için tasarlanan bu top hem üretiminin gecikmesi hem de Fransa'nın Alman zırhlı birliklerinin Yıldırım Harekatı ile kolayca yenilmesiyle kullanılamadı. Savaş ortamında Rus Sivastopol şehrinin kuşatılması sırasında kullanılan Gustav, önemli askeri tesislerin yok edilmesinde kullanıldı. Taşınması için 25 tren vagonuna ve kurulması için 2500 kişiye ihtiyaç duyulan Gustav, hareketsiz ve ağır olması, kurulması için 5 hafta gerekmesi nedeniyle ve en önemlisi düşman hava ve topçu saldırılarına karşı korunmasız olduğu için savaşı etkileyecek miktarda kullanılamadı. 1945 yılında ise Amerikalıların eline geçmemesi için Almanlarca imha edildi.